Merhaba sevgili dostlar, yepyeni bir videodan hepinize selamlar, saygılar. Bugün Salihli'ye bir tane Yamaha YBR125 bakmaya gidiyorum arkadaşlar. Şu an iş yerimdeyim, motorumu hazırladım. Kamerayı çeken arkadaşım Taygun var. Taygun'la beraber gideceğiz. Motora bir bakalım. Hoşumuza giderse alalım gelelim. Hoşumuza gitmezse kalır. Yapacak bir şey yok. Hadi şimdi yola çıkalım. Evet arkadaşlar, hazırlığımız tamam. Taygun da giyindi, ben de giyindim. Motorumuz da hazır. Şimdi Salihli'ye doğru yavaş yavaş yola çıkıyoruz. Evet, hazır mıyız Taygun? Tamam, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan ben bir aşağı ineyim. Ah. Atla. Evet sevgili dostlar, Salihli'ye doğru yavaş yavaş benim dükkandan yola çıkıyoruz. Arkadaşı aradık, görüştük. Gelebilirsiniz dedi. Şimdi onun yanına gidiyoruz. Gidelim bakalım, YBR'yi bir görelim. Hoşumuza giderse alalım. Neyi? Ha, otomatik kapanıyor. Lastik havalarımızı da kontrol ettik. Artık yavaş yavaş yola çıkabiliriz. Gideceğimiz yol çok uzun değil arkadaşlar. 40 kilometre ama hazırlık yapmakta fayda var. Atla Taygun. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Atla düş. <laughs> Ağırlığını ortaya doğru ver binerken. Bismillahirrahmanirrahim. Kazasız belasız yolculuklar. Hadi bakalım. Bu işin en keyifli tarafı bu sevgili dostlar. Böyle hem gidiyorsun, hem geziyorsun, hem de alışveriş yapıyorsun. Gayet güzel oluyor.
Değişik yerler görüyorsun. Ben biliyorsunuz beni takip edenler yaz geldi mi ben her yere gidiyorum. Eskişehir, Isparta, Kocaeli, İstanbul, Bursa, Balıkesir, Uşak, Afyon, Antalya her yere gidiyorum. Nereden uygun hesaplı buldum. Alıp geliyorum arkadaşlar motosikleti. Bu sayede hem gidip gezmiş oluyoruz, görmüş oluyoruz. Hem de ticaret yapmış oluyoruz. Ve moralimiz yerine geliyor. Başka türlü git gez deseler gezemezsin. Mesela hadi canım istedi ben Bursa'ya gideyim desem inanın vaktim yok, gidemiyorum. Ama iş için olduğu zaman gidip gezebiliyorum. Akşam yani öğlende biniyorum buradan. Akşam orada oluyorum. Akşam geziyorum biraz. Sabah kalkıyorum. Sabah biraz daha geziyorum. Ondan sonra buluşuyoruz arkadaşlar. Alışverişimizi yapıyoruz. Motor veya araba fark etmiyor. Hangisi olursa ondan sonra binip geliyoruz arkadaşlar. Bu sayede bayağı bir yer gezdim. Değişik yerler gördüm. Çok keyifli oluyor. Güzel oluyor. Burada en önemli şey kaza bela olmasın. Allah korusun. Onun için tabii azami dikkat gösteriyoruz. Siz de lütfen trafiğe çıktığınızda her şeyi düşünün arkadaşlar. Yani şu motosiklete bindiğinizde gözler radar gibi çalışacak. Uykusuzsanız, kafanız dalgınsa, bir şeye kafayı taktıysanız asla ve asla yola çıkmayın. Moraliniz yerinde olduğu zaman ki yolculuk daha keyifli oluyor. Trafik levhalarını okumayı bilin. Mesela şu an ne diyor? Sağa geçiş var diyor. Yol çalışması var diyor. O yüzden hızımızı azaltıp dikkatli bir şekilde gidiyoruz. Yani dönüşü sonu kötü olan şeyler, sonuçlar çıkabilir. O yüzden mümkün olduğu kadar dikkatli olmakta fayda var. Arkadaşımız da gördü, bizi selam verdi. Görkem, izliyorsan gördük seni. Onların da burada şey var arkadaşlar.
Görkem.
Gördüm gördüm. Görkem'in de Avşar'da burada düğün salonları var. Düğün salonu işletiyorlar. Yakut Düğün Salonu. Şu an o videoyu izliyorsa gördüm sizi. Yani seni gördüm Görkem. Altına yorum yaz. Zaten sağ olsunlar benim bütün videolarımı izliyorlar onlar. Buradan motorcu abilere de selam olsun. Suzuki V-Storm ailesine selam olsun. Suzuki V-Storm ailesi izliyorsanız lütfen yorum yazın alta.
Bu yolda da radar oluyor çok, ondan korkuyorum fazla basmaya. Neyse biraz daha ilerleyelim bakalım.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish.
Geldik arkadaşlar. Şu an YBR'nin sahibi olan kardeşimin attığı konuma geldik. Taygun'la beraber bekliyoruz. Buralarda bir yerde evi. Bu arada da kameranın şarjı bitti yolda. Dur bakalım kablo bulursak onu şarj ederim ben gene. Bir yerde otururuz, bir kahvede bir çay içeriz. Orada şarj olur o. Evet. Şöyle kendime de çevireyim biraz. Saç baş dağıldı.
Yalnız hava biraz sert. Hava biraz sert.
Evet, Umut kardeş geldi. Motora bakıyoruz. Anlaşırsak kardeşimle alacağız gideceğiz. Anlaşamazsak döneceğiz gideceğiz. Doğru mu kardeşim? YouTube'a çıkar mısın? He? Göstereyim mi seni? <laughs> İyi bakalım. Evet, motor bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, notere geldik. Noterden satışımızı yaptık. Salihli ikinci noterdeyiz. Şimdi çantayı takmaya gidiyoruz arkadaşın. Çantayı da taktıktan sonra Taygun'la beraber bakalım ondan sonra ne yapacağız? Yemek yeriz herhalde. Ondan sonra görüşürüz. Taygun, afiyet olsun.
Sağ ol Murat abi. Allah razı olsun.
Ne yiyoruz?
Salihli'ye geldik. Odun köfte yiyoruz. Odun köfte yemeden gidilmez buradan.
Evet.
Benim de ilk tecrübem oldu. Gayet güzel.
Salihli'nin odun köftesi meşhur arkadaşlar. Şöyle meşe odununda alevde pişiyor bu. Yanında da cacık olmadan olmaz değil mi usta?
Ay ay ay.
He. Neyden oluyor bu? Anlat bakalım odun köftesi.
Dana kıyması ya yağsız yerinden.
Dana kıymasının yağsız yerinden.
Tabii. Ya da bir kaşık yok bunda sadece tuzu var.
Şey var mı? Koyun eti var mı bunda?
Hayır hayır. Kuyruk yağı, koyun eti hiçbir şey yok bunda.
Yok, sadece dana etinden diyorsun.
Sadece et.
Evet. Evet, Salihli'nin meşhur odun köftesi bu arkadaşlar.
Aşağı lokanta. Aşağı.
Yanında cacık da olursa olmaz. Ne?
Aşağı.
Aşçı Arif. Evet. Aşçı Arif sanayideyiz arkadaşlar. Motorları da aldık bu arada. Ha. Yemeğimizi de yiyeceğiz. Oradan yola çıkacağız. Afiyet olsun bize.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit.
Evet, geldik arkadaşlar. Motoru da bıraktım şeye, Fatih'in oraya bıraktım.
Versace on my wrist, baby, make a wish.
Bakıma girdi yani, daha doğrusu ufak tefek eksikleri var.
You could sell your Rari, but you
Onlar yapılacak. Evet sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Salihli'ye gittik, motoru beğendik, pazarlığımızı yaptık. Motoru aldık hayırlısıyla. Bu arada gittik Taygun'la yemek de yedik orada. Odun köfte yedik. Bu arada Mehmet abim de burada. Onlar da gelmişler. Abdullah abi de burada. Şu an hep beraber dükkanın önündeyiz arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.